İlk olarak Erdoğan, birinci sırada yer alsa da mutlak çoğunluğu sağlayamıyor. Geçmiş seçimlere kıyasla oy oranında düşüş olduğu görülüyor. Ekonomik kriz, yüksek enflasyon, alım gücünün düşmesi ve genç seçmenin tercihlerindeki değişim, Erdoğan'ın oy kaybında etkili oldu. Ancak yine de ciddi bir kemik seçmene sahip olduğu net. İmamoğlu, muhalefetin en güçlü adayı konumunda. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığındaki popülerliği ve geniş kesimlere hitap eden söylemleri, Erdoğan ile arasındaki farkın kapanmasını sağlamış gibi görünüyor. Muhalefet birleşirse ve Mansur Yavaş seçmeninin büyük çoğunluğu İmamoğlu'nu desteklerse, ikinci turda Erdoğan'a karşı güçlü bir rakip olabilir. Mansur Yavaş'ın oy oranı, potansiyelinin altında gözüküyor. Bu, Yavaş'ın aday olarak henüz tam güçle sahaya çıkmadığını ve şu anda muhalefet tabanının daha çok İmamoğlu etrafında birleştiğini gösteriyor. Ancak Yavaş'ın ikinci tura kalmaması durumunda seçmeninin büyük oranda İmamoğlu'na yönelmesi muhtemel. Eğer seçim ikinci tura kalırsa, muhalefet seçmeninin tek bir aday etrafında birleşmesi Erdoğan'ın karşısındaki en büyük tehdidi oluşturacaktır. Özellikle Yavaş'ın destekçilerinin tercihi kritik olacak. Muhalefetin birleşmesi ve ekonomik sıkıntıların sürmesi durumunda İmamoğlu ikinci turda avantajlı konuma geçebilir. Ancak Erdoğan, kendi seçmenini sandığa götürme ve stratejik hamlelerle seçimi kendi lehine çevirebilme konusunda oldukça tecrübeli. Bu anket sonuçları, seçimin çok çekişmeli geçeceğini ve kazanacak tarafın ince hesaplarla belirleneceğini gösteriyor. Seçim kampanyalarının gidişatı, adayların performansı ve ekonomik göstergeler, oy oranlarını doğrudan etkileyecektir.